Haluk Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yeni bir haftada, yeni bir yayında karşınızdayız. Not Defteri programında seyircilerimizin çok sıcak bir İstanbul havasına çekiyoruz bunu.
Maalesef.
<laughs> O yüzden hızlı hızlı gidelim. <laughs> Derlemeyelim dedik. Ne konuşacağız bugün Haluk Bey? Bugün genel bir değerlendirme yapacağız. Hem iç talep tarafını hem rezerv tarafını konuşacağız. Rezervlerde brüt rezerv tarihi yüksek seviyeye ulaştı. Bu ne demek onu soracağız. İşte ihracatçıya yönelik yeni bir adım var, düzenleme var, onu soracağız. E, genel olarak bir ekonomik gidişatı bayram öncesi haftaya yokuz. Genel bir değerlendirme yapacağız gündem sakinken. İstiyorsanız iç taleple başlayalım.
Olur.
Şimdi iç talep hep çok konuşulan bir konu. Sıkı para politikasına rağmen bir türlü yeterince zayıflamadığı. Hatta ben bugün gördüm kredi kartları limitlerine, limitlerine yönelik de bir hamle geleceği, azaltılacağı diye bir haber okudum.
Hmm.
Siz nasıl görüyorsunuz bu iç talepteki güçlü seyri?
Tabii ki her zamanki gibi verilere baktığımızda ki biz veriler biraz bazen gecikmeli geldiği için onların da öncü göstergelerinden hareketle bir sonuçlara çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi ilk çeyrek resmi sürpriz olmamıştı. İlk çeyrekte iç talep güçlenmesini sürdürmüş, tarihi zirvesine çıkmıştı. Artış hızı yavaşlamıştı önceki çeyreğe göre ama tarihi zirvesine çıkmıştı. Ve büyümede malum beş nokta yedi olmuştu. İkinci çeyreğe girdiğimizde tabii merkezin de enflasyon raporunda kullandığı çıktı açığı senaryolarında artık yavaş yavaş belirgin bir yavaşlama olması isteniyor, gerekiyor. Dengelenme açısından, yani bu dengesizliğin enflasyonda nelere yol açtığını gördük geçmişte. Dolayısıyla para politikası sıkılaşmasının, makro ihtiyat sıkılaşmanın, buna eklenecek maliye sıkılaşmanın hepsinin bir yansıması senaryo olarak bu yıl için beklenen durum. Hikaye olarak güzel bu ama içi doluyor mu ona bakıyoruz biz de tabii, anlamaya çalışıyoruz. Nisan ayı verileri de geldi. Perakende satışlar bunun en önemli göstergesi. Orada ne gördük? Aylık olarak bir gerileme gördük. Yıllık artış hızı da reel olarak yüzde onlara inmiş gibi duruyor. Bu tabii e, olumlu yönde bir ilerleme denebilir ama maalesef Mayıs için öncü göstergelere baktığımızda bu yavaşlamanın devam etmediğini görüyorum. E, ne, neye bakıyorum? İşte perakende satışın en güzel kredi kartları haftalık harcama verisi var. Nisan sonu itibariyle Nisan'dan Mayıs sonuna kadar geldiğimizde tekrar hızlanma olduğunu harcama eğiliminin, hatta son haftasında, Mayıs'ın son haftasında harcamaların nominal olarak tarihi zirvesinde haftalık harcamaların olduğunu görüyoruz. Gerçi Perşembe günleri açıklanan, yani bugün açıklanan veride yedi Haziran haftasında tekrar bir gerileme var. yüzde üç kadar bir haftalık harcamada gerileme olmuş ama daha ayın genel durumunu yansıtmaz diye düşünüyorum. Çünkü bayram girecek araya.
Bayram kısa.
Yine tabii bayram etkilerini hariç konuşuyorum şu anda Mayıs'ta, çünkü öyle bir şey yoktu. Mayıs sonuna baktığımızda dediğim gibi tarihi zirveye çıktığını görüyorum. Yani Nisan'da gördüğümüz yavaşlamanın çok kalıcı olmadığı, zaten bakıldığında enflasyonda da çok iyi bir sonuç almamıştık. Bunları konuşmuştuk. Mayıs sonuçları çok merkeze güven verecek şekilde gelişmemişti. İkinci çeyrekte de şimdi Haziran'da da muhtemelen bu tip hizmet sektörü veya işte perakende satış veya işte kredi kartı harcamaları gibi şeyler iç taleple ilgili güçlü kalacak gibi gözüküyor. Yani ilk ikinci çeyrekte de çok fazla bir şey e, ilerleme sağlanmadığını göreceğiz. Demek ki bütün konu üçüncü çeyreğe kalıyor. Yani şu anda daha gözlemiyoruz. Bu da biraz e, dezenflasyon açısından hani ümitleri azaltan bir gelişme şu an için. Üçüncü çeyrekte bence gerçek durum ortaya çıkacak. O zaman yeni önlem gerekip gerekmediği anlaşılacak. Tabii daha her şey sona ermedi. Şu anlamda üçüncü çeyreğin başında daha çok ihtimalle Temmuz başında biraz daha hane halkı harcanabilir gelirini azaltacak gelişmeler görebiliriz.
Tabii.
Yani bu nedir? İşte enerji sübvansiyonundan azalması, gelir arttırıcı bazı politikalar ki bunun istisnalar falan söyleniyordu. Veya işte daha yüksek gelirli kesimlere yönelik bazı düzenlemeler. Bunlarla ilgili spekülasyon yapmayacağım ama hani burada böyle bir paket hazırlığı olduğu belli. Bunlar da tabii etkili olabilir.
Hikayenin geneline baktığımızda bir şey eksik. Bu işte beklentilerin kırılamaması mı, yoksa para politikasının yeterince sıkı olmaması mı, yoksa maliye politikasında çok adım atılamaması mı? Siz nasıl bir sıralama yaparsınız? Yani iç talebi dizginleyemememizin ilk sebebi ne sizce?
Ya bence beklentilerden geçiyor herhalde. Çünkü e, hakikaten bakınca elli politika faizi mesela sermaye akımları arasında çok daha yeterli gözüküyor. Yani malum deli gibi ters dolarizasyon oluyor, yabancı girişi oluyor.
Tabii herkes faize koşuyor.
Çok yeterli ama ekonomiyi yavaşlatmıyor. Niye diye baktığınızda hakikaten beklenti dışında bir şey bulamıyorum. Çünkü şu anlamda beklenti bireylerin ve şirketlerin enflasyon hissettikleri şu andaki enflasyon ve gelecekteki bekledikleri enflasyon bizim piyasada konuştuğumuz gibi değil. Yani çok daha yukarıda bekliyorlar ki fiyatlamalarda falan bir frene basma ihtiyacı görmüyorlar. Yani o anlaşılıyor. Bu tabii bireyler tarafında da öyle. E, kredi kartı işte faizleri yüksek desek de, ihtiyaç kredisi faizleri yüksek desek de veya bundan sonra işte enflasyon düşüş eğiliminde olacak Mayıs'tan sonra gelecekte otuzlara doğru belki daha altına doğru inecek falan. Bu senaryolar çok e, alıcı bulmuyor belli ki hane halkında. O yüzden harcamaları ne olur ne olmaz yüksek tutma eğilimi devam ediyor gibi anlaşılıyor. Başka bir açıklama bulmak kolay değil yani.
Biraz tabii belki sosyolojik olarak tüketim alışkanlığımızda artık yerleşmiş ve vazgeçmek kolay da olmuyor olabilir.
Evet.
Çünkü son dört beş senede gevşek para politikası, çok düşük faiz insanlara bir alışkanlık kazandırdı. Ondan vazgeçmek de kolay değil. Herkes kapasitesinin üstünde harcıyor yani. Toplumun çok büyük kısmı daha doğrusu.
Evet. Son iki yılda hani çok ciddi kesimlere gelir transferi de çok fazla oldu.
Tabii.
Onun da bir servet etkisi, işte konut fiyatları olsun, kiralardaki artışlar falan belli bir servet etkisi de yaratmış olabilir. Hala o geçerli oluyor olabilir.
Biraz daha pozitif bir atmosferin olduğu rezerv kısmına geçelim. Bundan işte dediğimiz gibi Belki üç dört senede sürekli negatif olarak konuşulan rezervler yükselişte. Zaten pozitife geçti net rezervler. Brüt rezervlerde tarihi zirvesine ulaştı. yüz kırk altı milyar dolara geçti. Bu bir başarı hikayesi midir? Önce onu sorayım.
Ee, başarı hikayesi midir? E, öyledir ama bu hikayeyle de her şey yürümez yani. Bu hikaye bir yere kadar. Bence esas başarı hikayesi enflasyonda yazılmalı ama bu da iyidir. E, beklentilerin çok ötesindedir yani iyileşme. Nasıl ki seçim öncesi kötüleşme beklentilerin ötesindeyse iyileşme onun da ötesinde olmuştur. Bence hiçbir kesim tarafından bu, bu, bu ölçüde bir giriş beklenmiyordu. Ve bu kadar ani bir bireylerin, şirketlerin, yabancının görüş değişikliğine gitmesi de beklenmiyordu bu kadar güçlü bir şekilde. Böyle olunca Merkez Bankası çok rahat bir şekilde devreye girip bu bunu rezerv birikimine dönüştürebildi. Gerçekten hep bahsettiğim gibi yani bu, bu alımları olmasaydı kur çok çok aşağılarda olurdu. E, halen de bir türlü yükseltemiyor kuru. Bu haftada mesela rekor kırdığı hafta hesapladığımda yaklaşık dört nokta altı milyar dolar daha aldığını bir hafta içinde hesaplıyorum. Seçim sonrası on haftadaki alışı da yetmiş nokta yedi milyar dolar oldu. yirmi altı falan satmıştı. Yani üç katına neredeyse ulaştık. Muhtemelen hız kesecektir. Bir problem olduğunu daha önce konuşmuştuk sermaye akımlarının.
Evet.
Hani bunlarla ilgili belli önlemler almanız gerekiyor. Yoksa o iş gelip gelip faize gelir. Faizi aşağı yönde baskılar. Bunları anlatmıştım önceki yayınlarda. Merkez Bankası biraz daha döviz arz talebini dengelemek için, çünkü kendisi bunu yardımcı olmazsa o zaman ne oluyor? Alıcı tarafta tek kişi oluyor ve tek kurum oluyor. O almak zorunda kalıyor. Fazla almak zorunda kalıyor. Bu sefer de çok T L likiditesi kontrolü kayboluyor. Bence o yönde de adımlar atıyor. Dikkat edersek yani K K M'nin yenileme oranlarının düşürülmesi aslında mesela bu yönde atılan bir adım. Orada çünkü iyi bir duruma geldiği için rezervlerde K K M'nin dövize doğru kaçmasından da çok endişe etmiyor. Şimdi o yönde bir adım daha geldi mesela. Şöyle adım geldi. O da maliye tarafından geldi, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan. Dendi ki işte şirketlerin vergi avantajı Temmuz'daki yenilemede yapılmayacak. E, yaklaşık şirketlerin yirmi yirmi bir milyar dolar K K M'si var. Dolayısıyla bu da mesela dövize geçme ihtimali olabilir. Yani ne demek bu? E, bir aslında talep gelecek, yaratmak istiyor yani.
Talep yaratmak istiyor.
E, çünkü şu andaki yatay seyirde e, politika açısından çok kolay bir şey değil. Biraz oynaklık olmalı. Merkez Bankası'nın hani piyasadan kendini çekebilmesi için gerekenleri anlatıyorum. Yavaş yavaş normale, daha gerçek bir dalgalı kura giderken. O yüzden mesela bu adımı attı. Şimdi onun üzerine de merkez şu adımı attı. Ne dedi? İhracatçılar dedi, e, biliyorsunuz rezervlere destek olsun diye zorunlu döviz devri kapsamında mal ticaretinde mal ihracatının yüzde kırkını devrediyorlardı.
Evet.
Bunu da yüzde otuza indirdi. Uygulama başladı hemen. Nedir dersek buna mesela boyut olarak Bu merak ediliyor olabilir. Aylık ortalama ihracatı Türkiye'nin yirmi milyar dolar civarında diyebiliriz son on iki ay içinde. Yaklaşık yedi sekiz milyar dolarlık bir akım oluyor aslında buradan Merkez Bankası'na. Tabii her ay böyle birebir yedi sekiz olmuyordur. Bazen daha fazla, bazen daha, çünkü ihracatçının dövizi getirirken Türkiye'ye altı ay gibi bir süresi var. Onun zamanlamasını falan kendi ayarlayabiliyor piyasa koşullarına göre falan. Ama genel olarak sekiz milyar dolarlık bir harekete işaret ediyor. sekiz iken şimdi onu yüzde otuz yaptığınızda altı, yani iki milyar dolarlık bir piyasaya serbest bir şey sunuyorsunuz.
Alt.
Aşağı doğru da etkileyebilir tabii. Çünkü hani iki milyar doları merkez yerine bankalara satma şeyi de oluyor.
Satmak <laughs> Evet.
Ama yine de serbestleşme anlamında iyi bir, doğru yönde bir hareket gibi. Anlaşılan Merkez Bankası da bu kadar hani kıpırtısız döviz piyasasının çok hoşnut değil. Birazcık böyle oynaklık yaratmak, zaman zaman daha net bir şekilde işte carry trade veya çok bariz olmasın, biraz belli riskler olsun istiyor. Böyle pozisyonlar çok rahat alınmasın. Çünkü işin varacağı nokta faizlere aşağı yönlü baskı, yani bunun da çok hoşuna gidecek bir şey değil. Bu yönde adımların gelmeye devam ettiğini göreceğiz en azından.
Şimdi geçen hafta programda söylediğiniz bir soruyu, yani yorumu Murat Üçer'e sordum. Bu sefer de Kerim Rota'nın C N B C'de çıktığı programda Güzem Yılmaz Ertem'in programı çıktı. Orada Ekim ayında bir faiz indirimi gelebileceğini düşünüyorum demiş. Şimdi dediğiniz gibi işte bütün bu biraz önce saydığınız sebeplerden ötürü enflasyon ne kadar dirençli olsa da e, faiz indirim beklentileri esasında bu yıl için yoktu birçok ekonomiste.
Hmm. Evet.
Yani bu belki Aralık'ta son ayda yapar deniyordu. Ama şimdi gitgide tabii buna konuşulmaya başlıyor. Çünkü işte döviz yönetmek falan daha likidite yönetmek daha sorun oluyor. Sizin beklentiniz değişti mi faiz indirimi konusunda?
Yani ben de bir senaryo yaptığımda son çeyrekte olabilir diye koyuyorum ama aslında enflasyon görünümüne bakınca sırf enflasyon karar verici olacaksa giderek zorlaşıyor gibi duruyor, öyle diyeyim. Şu aşamada en azından. Çünkü Mayıs ayı dediğim gibi çok parlak gelmiyor sonuçlar. Bundan sonra belirsizlikler de var. Bu enerji sübvansiyonu falan konuları. Çünkü bu konularda da alınacak kararların Merkez Bankası'nın enflasyon hedefleri uyumlu olması lazım. Daha onları bilmiyoruz. Yani o anlamda belirsizlikler devam ediyor. Vergi paketinin etkisi anlamında yine. Sırf enflasyona bakacak olursam zor diyebilirim bu sene faiz indirimi ama sermaye akımları falan tarafına bakacaksam da böyle bir baskı var olduğunu kabul ediyorum. O yüzden daha karar vermek için daha ben veri bağımlısıyım. Yani verilere bakacağım. <laughs> Öyle söyleyeceğim, şu an için durum bu.
Belki erken ama bu O V P'yi de sormak istiyorum. Vergi reform paketi çıkacak. Ee, belki işte köy ve kamu yasası ile ilgili değişken olabileceği söyleniyor İlerleyen süreçte.
Evet.
Tabii ki bunun nihayet şeysi O V P. Daha erken büyüyorum ama O V P'de başka bir hikaye görebilir miyiz bundan sonrasına yönelik?
Yani bence O V P'ye çok bel bağlayıp iletişimi onun üzerine yapmayı tercih etmeyeceklerdir. Genel olarak tabii önemli bir doküman ama tutarsızlığı olacaktır yine diye düşünüyorum. Biraz daha siyasi belge oluyor çünkü O V P. Şu anlamda mesela büyümede ne koyacaksınız? dört ya mesela bu seneki şeyi.
Hı, evet.
Şimdi dört değil iki koysanız yani bu siyaseten zor bunu hani bu kadar hızlı bir şey anlatmak.
Evet.
Halbuki İki iyi bile Merkez Bankası'na bakarsanız, hani merkezin senaryosuna bakarsanız iki iyi bile. Ha ben bana sorsanız bu sene iki mi bekliyoruz? Beklemiyorum. Şu anda görmüyorum çünkü öyle bir. Hala ben üç buçuk olarak koruyorum beklentimi. Ha olabilir, iki de olabilir, daha kötü de olabilir ama daha henüz o yönde bir şey görmüyorum. E, o yüzden O V P yeni bir pencere açacak falan evet. Beklentim yok. Zaten orada çok farklı kurumlar da çalışıyor. Oradaki koordinasyon da çok kolay değil. Yani şunu demeye çalışıyorum. Orada senaryo oluşurken sırf hani Merkez Bankası oturup yapmıyor. Hani orada enflasyonu falan belki o veriyor ama işte büyümedir, dış açıktır falan.
Tabii bir sürü bakanlığın.
Orada eski D P T unsurları yapıyor onu işte gibi gibi. O yüzden çok beklentim olan bir belge değil yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Haluk Bey, e, haftaya bayram. Muhtemelen bir dahaki haftaya biz yayın yapmadan vergi reform paketi açıklanmış olabilir. Temel beklenti bayramdan sonra açıklanacağı.
Bakalım. Evet.
Bayağı da konuşuyor artık.
Evet.
Açıklansın da <laughs> üzerine konuşalım.
Evet.
<laughs> E, çok teşekkür ederiz. Bir haftanın ardından tekrar görüşmek umuduyla.
Görüşmek üzere. İyi bayramlar diyelim.
Sağ olun.